Hoş geldim, sefa geldim. Siz de hoş geldiniz. Kusura bakmayın gari, bunlar internetle ilgili sorun olabilir. Bir işim için gidiyordum. Dedim hep beraber şöyle size yollarda amanın yeşillikler, ne güzel doğa diyerekten görün dedim. Güvercinlikten Milas'a geldik. Milas'tan da döner kavşaktan bir taraf İzmir tarafına gidiyor, Söke yoluna. Biz Yatağan'a saptık. Şimdi Yatağan'a doğru Milas'la Yatağan arasındaki yoldan gidip atarız. Kahvaltı yerleri var, böyle piknik yerleri var, gözlemeciler var, bal satanlar var. Var da var. Şöyle yollarda böyle taşlar, kayalar pek güzel, pek meşhur buralarda. Evleri de, evlerin bahçelerini de böyle taşlarla yapıyorlar. Güzel oluyor. Hoyda hefeler. Müzik çok fena, içim bayıldı. Keyifli bir şeyler olsa mı? Radyodan artık TRT Türkü, bahtımıza ne çıkarsa. Hadi bakalım. Hoppa! Tey tey tey. Güzel bir hafta olsun. İyi, güzel, müjdeli haberler aldığımız bir hafta olsun. Zeytinyağı. Bak köy kahvaltısı. Şöyle tabelamız. Yatağan Muğla Bencik'miş burası. Bu bölgelerde yollar biraz problemli. Genel böyle Bodrum, Milas, iç kesimler yollarına nazaran buradaki yollar çok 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 iyi gözüküyor yani. Bu buralara göre süper yol olarak. Evet, kara altı diyor ve hız sınırımız 50 olacakmış. Trafik kurallarına uyuyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Işıklarda mışıklarda dikkat ediyoruz. Aman yüksek paralar, cezalar alacağım diyerekten değil. Kendimizin ve etrafımızdaki kişilerin güvenliği açısından. Trafik dediğiniz zaman amanın siz cambazlıklar deli gibi araba kullanın, size bir şey olmasın ama trafik bu. Trafiğe çıktığınız vakit ne var? Başka sürücüler var, yayalar var, başka insanlar var. Sadece kendinizde, kendi başınıza değil, kötülük yapan kendi başını yemez. Başkalarına da zarar verir. Haydi bakalım. Tek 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 gidiyoruz. Amanın yollar yollar. Biter mi bu yollar? Oo, burada da asfalt tam cillop. Ne etmişiz biz? Karaltını geçmişiz. Of, karşıda görüyor musunuz dağları, ağaçları, yeşillik, amanın oksijen. Oh. Derin derin çekin şöyle içime. Oh. Bademler çiçek açtı ya, orada da bir ağaç çiçek açmış. Hey hey. Dumps, dumps. Yeni açanlar için Milas'tan Yatağan'a gidiyoruz. Yollarda trafiğe, kurallara uyuyoruz.
10 kilometre sonra döner kavşakta Muğla Bodrum yolu istikametine doğru birinci çıkıştan çıkın.
<laughs> Evet, gördünüz. Eskihisar. Allah! Çok güzel burada. Bu bölgeye göre bu yollar çok güzel. Bayağı bir çalışmışlar, dağları, kayaları yarmışlar. Eskihisar, cazgırlar. <laughs> Cazgır. Cazgırın kelime anlamını bilmişsiniz. Acık bende vardır cazgırlık. Aslında cazgıra mı sapsaydım? Tam bana göre bir yerdir. Eğer cazgırlar varsa orada. <laughs> Anam. Haydi bakalım, bay bay.